Bu uygulamada Pictoblox programını kullanarak kamerayla güvenli giriş sistemi oluşturacağız. Burada kaydettiğimiz yüzleri inceleyerek kapının açılarak bizim mesela eve ya da siteye giriş yapmamız sağlanacak. Bunun için bir tane buton ekledik. Burada kuklalara girip herhangi bir kukla ekleyebiliriz bu şekilde. Kodları bunun içerisine yazacağız. Bunu da gizleyelim başlangıç için. İstiyorsanız Toby'yi de koyabilirsiniz. Şimdi dekorlara girdiğim zaman şöyle dekorlara bakıyorum. Evin dışı var. Ben varım. Bir de ev içi için bir sahne ekleyelim. Dekor seç dedik. Bina içi diyelim. Bunlardan herhangi birisi olabilir. Mesela şu olsun. Evin içi. Şimdi öncelikle benim buraya kaydedilmem gerekiyor. Yani diyelim ki e, dekorlar için konuşuyoruz bunu. Dekorlara yazacağız. Boşluk tuşuna bastığım zaman kamerayı aç. Burada Face Detection kütüphanesini ekledim. Kamerayı aç ve görünüm şu kulağa geç diyorum. Ee, burada dekorlardan şu Serhat Kağan Şahin dekoruna geçecek ve bekleyecek. Boşluk tuşu basıldığı zaman kamera açılacak. Sonrasında ben dekor olarak çıkacağım. Bunu eklemesi lazım. Buradan add class bir, bakın Jarvis demiş. Bunu da Serhat olarak aldık. Kameradan ya da stage'den alabiliriz ama bizim resmimiz burada geleceği için stage'den alıyoruz. Bounding box'lar eğer oluşursa bunu kapatmasını isteyeceğim. Bakalım. Şurada. Yoksa bu burada sabit kalacak. Hide diyecek. Sonra görünümden tekrar eski <clears throat> bu binanın dışına school'un olduğu dekora geçsin. Şimdi burada bir de bizim butonumuz var. Bu butona tıklandığı zaman, yani zil butonu olsun. Zile tıklandığı, basıldığı zaman, bu kukla tıklandığı zaman bir tane haber salalım. Zil olsun bunun ismi de. Şimdi buradaki tanıma kutusunda zile basıldı haberi geldiği zaman hemen bulalım. Zil haberi aldığımız zaman, yani buton tıklandığı zaman görünüm, şayet bu square box kutucuk görünüyorsa bunu gizlesin.
Başlangıçta biz zaten gizlemiştik. Çok da önemli değil. Zaten gizliyoruz kodlarla. Sonra ekranı transparan yap. Sürekli tekrarla. Ekrandaki yüzleri karşılaştır. Yani algılamaya çalış. Onun için de burada do face matching diye bir, bakın şu. Bunu aldık. Şunu durduralım. Ben tavana tutuyordum. Evet. Bunu aldık. Görünüm boyutu yüz e, boyutu kadar yapsın. Boyutunu yap. Ne kadar? Algıladığın yüz kadar. Bunun için de get of face. Bizim get of face, bakın şu width. Yüzün genişliği kadar kutucuğu ayarlasın. Sonra yüzde aynı konuma gitsin. X, Y konumuna git. Burada yüzün X ve Y koordinatlarını seçelim. Bu X position olsun, bu da Y position olsun. Tamam. Sonra yine şunu durduralım. Sonrasında şu şekilde şu bloğu alalım. Yüz algılandı. Kimin yüzü algılandıysa. Bakın get class of face bu değil, pardon. Get class of face şu. Algılanan kişinin ismini söylesin. Ahmet Mehmet diye ve göstersin. Kontrol. Eğer şurada bakın bizim bir olarak tanımladığımız kişi algılandı ise bir saniye bekle ve hoş geldiniz desin. Hatta şöyle yapalım. Eğer ise değilse şunu yerleştirdik. Eğer beni tanıdıysa, yani bu kişi bensem ya da tanıtılan kişi ise hoş geldiniz diyecek. Sonrasında evin içine giriş için bir tane haber salalım. Şu gir diyelim. Ve her şeyi durdursun. Tüm blokları durdursun. Değilse de bu kişi tanınmadı desin.
Kişi tanınma tanınmadı. Yine aynı şekilde giriş haberi geldiği zaman, yani gir haberi geldiği zaman bu kutucuğu gizlesin ve dekoru değiştirsin. Evin içine girelim. Beni de, yani bu kutucuğu da göstermesin. O halde görünüm şu dekora geç. Bedroom olsun. Yatak odası yani. Ayrıca burada yine evin içine girdiğimiz zaman bu kuklayı gizleyelim ki evin içinde bu gözükmesin. Şimdi uygulamayı test edelim. Yeşil bayrağa bastım. Tabii yeşil bayrağa basmadan önce şu square'a basa, e, box'a gelelim. Öncelikle ben boşluk tuşuna bağlamıştım bunu. Boşluk tuşuna basacağım. Beni kaydedecek. Sonra ben zile basacağım. Bu şekilde olacak. Bakın ekrandaki kişiyi algıladı. Buton şurada açık kalmış bu arada. Yani yeri yanlış. Bunu da başlangıçta gizlemek lazım. Evet. Hoş geldiniz dedi. Ve butona da bastım ben o arada, beni içeri aldı. Şimdi şunu durduralım. Hatalarımızı giderelim. Ee, şimdi burada butonun yerini değiştirebiliriz. Bunu bir gösterelim. Ben kendimi şuradan kapatıyorum. Ana dekora gelmemiz lazım. Dekorlara gelelim. Şu dekorla başlayacağız. Zili tekrar gösterelim. Butonumuz nerede? Evet. Bu hemen çalışma gayretine giriyor. Tekrar gösterelim. Kapattık. Maalesef bunun da böyle bir şeyi var. Şimdi tıklanınca illa komutu çalıştırmaya çalışıyor. Yine stop yaptım. Yine kamerayı kapattım. Bunu görüntülüyorum. Bunun artık yerini şuraya koyalım. Çünkü yüzümle çakışıyor. Şuraya bile koyabiliriz. Şimdi şurayı bağladık. Yeşil bayrağa tıkladım. Stop'a bastım. Her şey durdu. Benim bloklarım neyde çalışacak? Boşluk tuşuna bastığım zaman devreye girecek. Kamerayı açtı. Bakın beni şu an kaydedecek.
Burada aslında muhtemelen kapatıyor ama biz e, görmüyoruz. Şurada tekrar kamerayı, evet, burada kamerayı tekrar kapattık. Deneyelim. Stop yaptım. Boşluk tuşuna bastım. Tabi bu işlem biraz hızlı oldu. Kamerayı açıp kapatma işlemi. Şurada bir iki üç saniye bekleyelim, görelim. Boşluk tuşuna bastım. Burada hiç bunlarla uğraşmayalım ya da şunu şuraya atalım, bunu da atalım. Kamerayı hiç açmadan eklesin. Zaten stage'e bakacak ya. Ben ekleme işlemini yaptığını düşünüyorum ancak şurada yine bir saniyelik bir gecikme koyalım. Algıladı diyelim. Bastım. Bakın Serhat dedi. Hoş geldiniz dedi. Dekor ikiye geçti. Benim burada bir yerde şurada tekrar kamerayı kapatmam lazım. Onu da şurada yapalım. Turn off ekleyelim. Şu tüm blokları durdurmadan önce turn off diyelim. Kamerayı kapatsın. Tekrar şu zili görünür yapalım. Tabi durduralım ya da komple en başa saralım. Boşluk tuşuna bastım. Kaydetti beni. Sonra şu butona basıyorum. Evet. Serhat olarak algıladı ve evin içine girdi. Şimdi burada bir eksiğimiz kaldı mı? Hemen bakalım. Evet, genel itibariyle böyle uygulamamız düzgün bir şekilde çalıştı. Bu şekilde güvenli kamera sistemi oluşturabilirsiniz.